Türkiye ekonomisi nereye gidiyor?
Hocam Türkiye'nin konuşmamızın ortasında da bahsettiğim gibi çok yakıcı sorunları var. Türkiye'nin ekonomisi. Ben bunu bir ekonomist olarak bu konuda doktora tezi hazırlayan biri olarak değil de yalnızca ticaretin içinde bulunan biri olarak da yanıtlayabilirim. Yani ticaret iyi gitmiyor. Ekonomi iyi gitmiyor. Çok ciddi problemlerimiz var. Dövizle ilgili de yani açıkçası orada biraz madem onu sordunuz teknik gireyim alanım olduğu için. Şimdi hocam imkansız üçleme diye bir şey var. Ekonomi bir bilim. Şimdi öncelikle bunu kabul edelim. Ekonominin bir bilim olduğunu kabul edelim. Ekonomi bir bilim dalı. Böyle genelge içinde tabii ki bunun tezler, antitezler bulunur. Ama böyle genel geçer herkesin farklı söyleyebileceği, o içi farklı görüş bildiremeyeceği notalar ve maddeler de var ekonominin içinde. Ve bizim imkansız üçleme dediğimiz bir ekonomik kavram var. Bu serbest piyasa şartlarının uygulandığı bir ortamda. Mesela bizim ülkemiz serbest piyasa, sermaye hareketlerinin serbest olduğu diyeyim daha doğru olsun. Sermaye hareketlerinin serbest olduğu bir ülkede siz aynı anda hem faiz haddini hem döviz kurunu belirleyemezsiniz. Bugün şimdi bizim bu son dönemde yaptığımız biraz değil hatta bayağı artık bunu herkes biliyor. Bayağı faiz haddini belirlemekle ilgili bir ekonomi politikası uyguluyoruz biz. Faiz haddini belirliyoruz. Sermaye hareketleri ülkemizde serbest, serbest de olmalı. Yani dünyanın bir şey, yani Kuzey Kore'de falan veya Çin'de sermaye hareketleri kısıtlı. Ondan sonra o yüzden de hem sermaye hareketlerinin serbest olduğu bir ülkede biz faizi kontrol etmeye çalıştığımızda kur patlıyor. Döviz tutamıyorsunuz ve bu böyle devam ettikçe döviz yukarı gidecek. Yani bunun bir yolu var. Ya kuru serbest bırakacaksınız, ya faizlerle ilgili düzenleme yapacaksınız veya sermaye hareketlerini kısıtlayacaksınız. Hep sizlerin yaşları müsait. Siz sermaye hareketlerinin kısıtlandığı dönemleri de gördünüz. Biz bugün faizin müdahaleyle yapıldığı noktayı da gördük. Döviz kurunun siz sabit ve dalgalı olduğu dönemleri de yaşadınız. Bunların hepsi ortada. Dediğim gibi bu bilim. O yüzden de bu gerçekler üzerinde oturup bunlar çok düşünülecek, açıkçası çok uzmanlık gerektiren şeyler de değil. Bunları her ekonomist bununla ilgili ve bu konuyla ilgili finansal okuryazarlığı olan herkes bununla ilgili yorumunu yapabilir. Ama umarım sermaye kontrolleri, sermaye hareketleriyle ilgili bir şey olmaz. O zaten bence bu sorunları derinleştirip ağırlaştıracaktır.
Peki şimdi ne yapmak gerekiyor? Türkiye'nin şu andaki pozisyonunda kurun serbest mi bırakılması gerekiyor? Faizlerle ilgili düzenleme mi yapılması gerekiyor? Sermaye hareketlerinin serbest bırakılıp kontrol edilmemesi mi gerekiyor?
Hocam şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi biraz zaten burada teknik konuştum. Böyle çok teknik boğmak istemiyorum ama bence öncelikli olan güven ortamı. Yani güven ortamı oluşturulduğu anda bugün dediğim gibi ondan sonra işte bu siyasetin gerginliği, ondan sonra ekonomi politikasındaki müdahaleler bu güven ortamını sarsıyor. Biz güven ortamını oluşturduğumuz anda bunun köpüğünü almış oluruz. Yani bugün siz sadece bugün dış dünyanın ve bizim iş çevremizin, birçok iş adamımız var. Çok büyük yatırımlarını erteliyorlar sırf güven ortamından ötürü. Yoksa dediğim gibi ülkemiz bizim çok mümbit. Şeye falan da inanmıyorum ben. Enkaz falan yok. Türkiye hemen bir senede, iki senede ayaklarının üstüne kalkacak bir ülke.
Ya şimdi başkan, neden güvensizlik var bu ülkede? A. Adalet.
Hı.
Doğru mu?
Hı hı, değil. Çok eksikleri var. Bu da zaten bu Adalet Bakanı tarafından da dillendiriliyor.
Evet.
Aynı zamanda böyle bir sıkıntılar oldu. Adaletle ilgili sıkıntılarımız var. Ekonomi yönetimiyle ilgili sıkıntılarımız var. O söylediğim gibi kurumların erozyonu ve tam ifade etmek istiyorum ya. Kurumlardaki dezenformasyon sebebiyle de böyle bir şey var. Kurallar esnetiliyor sürekli duruma göre. Bütün bunlar güven ortamını engelleyen şey. Ben şöyle bir şey söyleyeyim hocam. Kolay söyleyeyim, kolay anlaşılsın. Bugün güven veren bir ekonomi politikası, güven veren bir insanlara akla yatkın, ekonomi bilimine yatkın bir ekonomi politikasını bu akşam açıklansın. Bugün dolar 6,5 olur. Ondan sonrası da süreçtir. Yani bugün doların üstündeki neredeyse 1 liralık şey güvensizliğin, belirsizliğin, öngörüsüzlüğün bedelidir.
Ne açıklanmalı o güven ortamını tesis etmek için Türkiye'de?
Bizim Sayın Genel Başkanımızın, partimizin açıkladığı 10 madde var hocam. Ulaşabilirler bizim Twitter adreslerimize. Hem partinin kurumsal hem Sayın Genel Başkan'ın kendi şeyinde var. Konuyla aşırı ilgilenenler oradan onun detaylarına ulaşabilir. Ama ben genel anlamda söylemem gerekirse hocam, genel anlamda şunlar açıklanmalı açıkçası. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tekrar tesis edilmeli. Merkez Bankası ekonominin gerçekleriyle hareket etmeli. Bunun bedelleri de var. Yani ben ticaretin birebir içinde borcu olan, alacağı olan biri olarak söylüyorum. Yani faiz oranlarının etkilenmesi, gerçek artması bizi gerçekten çok etkiliyor. Ticareti neredeyse durduruyor. Hele böyle bir pandemi ortamında ama hocam benim tez konum olan bu uluslararası rezervlerimiz bizim şu anda bitme noktasında.
O yüzden de uluslararası rezerv dediğimizde nedir onu da açıklamak istiyorsam, ya dünyada uluslararası para olarak kabul edilen dolar, euro, sterlin işte gibi ve işte tabii ondan sonra paraların, yani bizdeki paraların ve bu bizde azaldığı miktarda bizim gibi gelişmekte olan ülkeler kırılganlaşıyor hocam. Bu gelişmekte olan ülkelerin bir gücü olarak açılmış bir alan. Bu da bizde biraz döviz kurunu sabitleyebilmek ve dizginleyebilmek amacıyla biz bu uluslararası rezervlerimizi son 1,5 senede ciddi oranda harcadık. O yüzden de
Nereye harcadık?
yok şey harcadık derken öyle bu o anlamda demiyorum. Yani döviz sattık. Sürekli döviz kurunu kontrol etmek için.
Yani döviz.
Evet.